bin dokuz yüz kırk yediden e, bugüne kadar Birleşmiş Milletler tarafından yaklaşık elli altı karar alınmış. E, bin dokuz yüz kırk yedi kararı hariç hepsi e, İsrail'in aleyhine, e, Filistin'in lehinedir. E, Avukat Bey'in aslında e, son cümlesi önemliydi. Eğer e, Uluslararası Adalet Divanı'nda Roma Statüsü çerçevesinde alınan kararlar, yine Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde alınmış olan kararlar bugün e, ortaya konmuş olsaydı, gerekli, gerekleri yerine getirilmiş olsaydı, bugün e, biz sivil toplum kuruluşlarına çok büyük bir yük sağlanmamış olurdu. Özgürlük filosuna gerek duyulmayacaktı, e, vicdan gemisi Mavi Marmara vurulmayacaktı. Ama ne yazık ki e, Filistin söz konusu olduğunda ulusuz, uluslararası hukuk, insan hakları, soykırım, bunlar hep e, görmezlikten gelindi, söz söylendi ama bunların hiçbiri gerçekleştirilmedi. Aslında e, Gazze e, bugün aslında iyilerle kötülerin ayrıştırılmasını sağlamış oldu. Konuşanlarla eyleme geçenleri e, yine birbirinden ayrıştırmış oldu. Vicdan sahipleri ön plana çıktı. Yine aslında her ülkenin kendi iç hukukunda gerçekleştirebileceği kararlar söz konusu. Ee, yani bugün işte Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin e, terörist e, Netanyahu'yu e, işte gittiği ülkede e, gözaltına alınması kararı bile Macaristan tarafından çok rahat bir şekilde bir Avrupa Birliği ülkesi tarafından görmezlikten gelindi. Yine aynı şekilde bugün Azerbaycan yolculuğu söz konusu, oradan da yine görmezlikten gelindi. Ee, başta MAZLUMDER ve birçok sivil toplum kuruluşu Türkiye'de e, İsrail'in yapmış olduğu bu soykırım e, aleyhine birçok dava açtı. E, bu hem e, yani İsrail bugün yöneten e, başta e, başbakan ve kuvvet komutanları olmak üzere yine Türkiye'de çifte vatandaş olan, yani hem Türkiye vatandaşı olup hem de İsrail'de e, Gazze'li çocukları ve kadınları katleden insanlar e, hakkında, hem de yine ticaret, e, İsrail'de ticaret yapan e, ticaret e, şirketleri hakkında davalar açıldı ve ne yazık ki Adalet Bakanı'nın önünde bu davaların hepsi duruyor. Çünkü Adalet Bakanı'nın iznine tabi ve bunların hiçbirisi yerine getirilmiyor. Ama her ülkenin başbakanı çok hamaset dolu yüksek cümleler kuruyor. Dediğim gibi eğer başta bizim ülkemiz olmak üzere bu uluslararası hukuk kurallarını gerçekleştirmiş olsak, bugün Gazze'de çocuklar açlıktan ölmeyecek, öldürülmeyecek, kadınlar öldürülmeyecek, işte hastanede yine hastanede hastaneler ve okullar vurulmayacak. Bunlar hepsi uluslararası hukukun dışındadır. Teşekkür ederim.